Bunu söylemek belki bana düşmez ama... annene çok kötü davranmıyor musun?
Ya bırak o salağı ya.
Böyle konuşmamalısın Zeyno. O senin annen.
O benim annem falan değil. Cemre, o mal karı yıllarca gerçek babamı benden sakladı.
Ağzın çok bozuk Zeyno. Ve bu sana hiç yakışmıyor.
Sen de bayağı abla gibi davranmaya başladın ha.
Bilmem ki öyle mi yapıyorum? E hadi seni kızlarla tanıştırayım. Kızlar, sizi kardeşimle tanıştırayım. Zeyno.
Aa, Luna Park'taki psikopat bu yani. Şey, yani psikopat derken... E, şey hani... E, saçmaladım.
Hakikaten ne diyorsun ya?
Biz o konuyu hallettik.
Tabii ki canım. Kardeşler arasında böyle şeyler olabilir. Bakmayın siz Meral'in densizliğine. Önce bir kendini tanısana, merhaba desene. Allah Allah. Zeyno hoş geldin. Ben Songül. Bu Kader. Bu densiz de Meral.
Memnun oldum.
Cemre gözleri aynı sen ya. Çok tatlıymış.
E hadi içeri girelim. Sen burada üşüdün. Yemekhaneye gideriz. Hedoş belki çay yapmıştır.
Ya bize gidelim mi? Hem annemi de görmüş olursun. Yani o gün gördün ama hani o seni tanımıyor ya.
Bilmem ki.
Hadi Cemre. Abla yani.
Tamam, gelirim. Ama önce Gökhan'ı aramam lazım.
Lafın ucu bana dokunuyor değil mi?
Ulan Meral, hem densizsin, hem pintisin, hem de tipsizsin yani.